Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 8. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin örnek senaryolarındaki soruları çözeceğiz. Birinci sınavlarımız klasik olacak. İki tane senaryo ile ilgili soru çözeceğiz. Sınavlarımız bu şekilde de olabilir. Bunlara benzer de olabilir. Sizler kanalımızdan birinci üniteyi işleyerek sınavınıza daha iyi çalışabilirsiniz. Bakalım birinci senaryomuzda hangi sorular var? Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Rahman Suresi 5. ayet. Bu ayetin evrendeki yasalardan hangisiyle doğrudan ilişkili olduğunu yazınız. Evet, evrenle ilgili, güneş, ay ile ilgili, madde ile ilgili yasalara fiziksel yasalar diyorduk. Burada da güneş ve ay geçtiği için cevabımız fiziksel yasalar olacak. İkinci sorumuz, yeryüzünde dolaşın da önceki milletlerin sonlarının nasıl olduğuna bakın. Onların çoğu Allah'a ortak koşan kimselerdi. Bu ayet insanın sorumluluğu ve iradesi bakımından açıklayınız. Ayetimizde geçmiş milletlerin kıssalarından bahsediyor ve onların çoğunun müşrik oldukları, yani Allah'a ortak koştuklarından bahsediyor. Peki sorumluluğumuz ve irademiz açısından nasıl bir ibret alacağız bu ayetten? İnsan akıl ve irade sahibi bir varlıktır. İnsan eylemlerinden sorumludur. İnsana düşünme yeteneği verilmiştir. İnsana vahiy ile doğru yol gösterilmiştir. Dolayısıyla insan özgür bir varlıktır. İnsan akıllı ve irade sahibi olması davranışlarından sorumlu olması anlamına gelir. Dolayısıyla insan aklı sayesinde düşünür, geçmiş milletler hakkında araştırma yapar, mutlu olmak ve hayatı kolaylaştırmak ve ibret almak için çalışır, üretimde bulunur. Geçmişteki ümmetlerin hatalarını yapmamak için gayret eder. Onların hatalarından ve başlarına gelen durumlardan ders çıkarır. Üçüncü sorumuz. Bir sahabe Hazreti Muhammed'e gelerek ben devemi bağlamadan mı yoksa bağlayarak mı Allah'a güveneyim dedi. O bağlayarak Allah'a güven diye cevap verdi. Bu olayda kaderle ilgili kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Önce tedbir, sonra tevekkül. Dolayısıyla burada doğru tevekkül anlayışından bahsedilmiştir. Dördüncü sorumuz, Hazreti Ömer bir topluluğun yanından geçerken onların boş boş oturduklarını görünce sizler ne yapıyorsunuz diye sordu. Onlar bizler Allah'a tevekkül ediyoruz dedi. Hazreti Ömer bunun üzerine sizler Allah'a tevekkül etmiyorsunuz, hazır yiyicisiniz diyerek onların bu tutumunu kınadı. Bu olaya göre kader anlayışının insana öncelikle neyi kazandırması beklenir açıklayınız diye bir soru gelirse, tevekkül bir işin başında, sonunda ve ortasında üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmeyi gerektiren bir durumdur. Hiçbir tedbir almadan, hiç çalışmadan ben Allah'a güveniyorum demek doğru bir tevekkül ve kader anlayışıyla bağdaşmaz. Dolayısıyla çalışacaklar, para kazanacaklar, öylece Allah'a tevekkül etmeleri gerekir. Beşinci sorumuz, Hazreti Musa'nın tebliğ görevinde ona destek veren peygamberin ismini yazınız. Kimdi? Kardeşi Harun Aleyhisselam'dır.
Altıncı sorumuz birinci senaryoya ilgili son soru. İslam kültüründe yatarken, yolculuğa çıkarken bir sıkıntı anında okunan Bakara suresinin 255. ayeti hangi isimle anılır? Evet, Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure var. Hepsinin ismi var. Onlara ilaveten bir de 6666 ayetten birisi olan Bakara 255. ayet Ayetel Kürsi olarak isimlendirilmiştir. Şimdi ikinci senaryomuza bakalım hangi tür sorular var. Allah her canlıyı sudan yarattı. Nur suresi 45. ayet. Burada canlı ifadesini görüyorsunuz zaten. Bu ayetin evrendeki yasalardan hangisiyle doğrudan ilişkili olduğunu yazınız diye bir soru gelirse buna da üç tür canlı vardır. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler. Buna biyolojik yasalar diyoruz. İkinci sorumuz. Dua ettiğinizde Allah'tan isteyin. Yardım istediğinizde de Allah'tan isteyin. Şunu bilin ki insanlar size fayda ve zarar vermek için bir araya gelseler Allah istemedikçe size ne fayda ne de zarar verebilir. Bu hadisi külli ve cüz'i irade bakımından, ilişkisi bakımından inceleyiniz diyor. Burada öncelikle külli ve cüz'i iradeye bakalım. Yazı yazmak, oturmak, kalkmak, çalışmak, namaz kılmak, iyi ve kötü davranışta bulunmak, özgür irademizle seçerek yaptığımız davranışlardır. Kişinin bu sorumluluk alanına ne denir? Cüz'i irade denir. Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyetidir. Cüz'i özgürlük. Peki külli irade, göz rengimiz, ten rengimiz, saç rengimiz, bütün bunlar bizim irademiz dışında Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. Bu alana da külli irade denir. Bunu bilin öncelikle. Külli irade Allah'ın istediğini istediği gibi dilemesi ve seçmesi olan külli irade Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesidir. O zaman bizler cüz'i irademizle sadece Allah'a kulluk edeceğiz, sadece Allah'a güveneceğiz ve Allah'ın rahmetine sığınacağız ve yalnız ondan yardım dileyeceğiz. Bunun yanında bütün batıl inanç ve hurafelerden de uzak duracağız. Allah da külli iradesiyle hakkımızda hayırlı olanı takdir edecektir. Biz de ona razı olacağız. Allah istemezse kimse ne fayda ne de zarar veremez. Üçüncü sorumuz yine yukarıdaki sorularımızdan benzer sorulardan birisi. Bir toplum kendisini değiştirmedikçe Allah da onları değiştirmez. Burada toplumsal yasalardan bahsediyor. Bu ayeti insanın sorumluluğu ve kader ilişkisi bakımından açıklayınız. Toplum olarak varlığımızı devam ettirebilmek ve huzur içinde birlikte yaşamak istiyorsak bizler de toplumsal yasaların bir gereği olarak başkalarına iyilikte bulunmalı ve yararlı bireyler olmaya çalışmalıyız. Ecdadımız bu yasalara uygun yaşayarak büyük bir medeniyet kurmuştur. Biz de bize düşen aynı hassasiyette bugünümüzü ve geleceğimizi sorumluluk içinde inşa etmektir. Dolayısıyla biz iyi olursak, tercihlerimizi iyi yönde kullanırsak buna göre kaderimiz de şekillenecektir. Ve sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizden dolayı da kaderimiz ona göre doğru seçimlerimizden dolayı mutlu olmamıza vesile olabilecektir.
Dördüncü sorumuz. Allah kimseyi gücünün yetmeyeceği şeyle sorumlu tutmaz. Herkesin yaptığı iyilik kendi yararına, işlediği günahlar da kendi zararınadır. Bu ayeti insanın iradesi ve sorumluluğu bakımından açıklayınız. İnsan aklını kullanarak seçimlerde bulunur. Aklı sayesinde iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı ayırt edebilir. Hak ile batıl arasındaki ayrımı fark eder. Sorumluluk nedir? Bir kimsenin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesi, yaptığı ya da yapması gereken yapmadığı işlerden dolayı hesap vermek zorunda olmasıdır. Allah insanı akıllı bir varlık olarak yaratmış ve ona seçme ve tercihte bulunma imkanı sağlayan irade vermiştir. Allah insanı akıllı bir varlık olarak yaratmış ve bu imkanı vermiştir, iradeyi vermiştir. Dolayısıyla Allah bizlerin gücümüzün yetmeyeceği oranda sorumlu tutmaz. Yani diyelim hastaysak işte orucumuzu o anda tutmamızı istemez, daha sonra kazasını ister. Ya da ayakta namaz kılamıyorsak oturarak namaz kılmamızı ister. Yani gücümüzün yetmeyeceği oranda bizi hiçbir şeyden sorumlu tutmaz diye açıklayabilirsiniz. Bir sahabi Hz. Muhammed'e dualarla şifa istememiz, ilaçla tedavi olmamız ve hastalıklara karşı tedbirler almamız Allah'ın bizim hakkımızdaki kaderini engeller mi diye sordu. O bunlara Allah'ın insanlar için koyduğu yasaların içindedir buyurdu. Bu olayı tedbir ve kader ilişkisi bakımından açıklayınız. Bir tohumun kabuğundan çıkması için su, bir ağacın meyve vermesi için ışık, bir bebeğin büyümesi için beslenmesi ve insanın rızkını kazanabilmesi için emek sarf etmesi gerekir. İşte bütün bunlar Allah'ın evrende yarattığı ölçü ve düzenin bir sonucudur. Dolayısıyla bizler de bu düzene uygun olarak hareket etmeliyiz. Bir işe başlamadan önce gerekli tedbirler almalı, sağlıklı bir sonuç almak için neler yapılması gerekiyorsa hepsini yerinde ve zamanda yapmalıyız. Sonucun hayırlı olması için de Allah'a güvenip ondan yardım istemeliyiz. Altıncı sorumuz, Hz. Musa'nın ilk kez tebliğ görevini yaptığı bölgenin adını yazınız. Burası Sina Yarımadası. Hz. Şuayb'in yanında 10 yılını tamamlayınca Hz. Musa Mısır'a geri dönmeye karar verdi. Musa bu süreyi doldurup eşiyle birlikte yolda giderken Allah tarafından kendisine peygamberlik görevi verilmiştir. Firavun'u ve Mısır halkını Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaya çağıracak bir elçi olarak seçilmiştir diyeceğiz. Yedinci sorumuz, Ayet-el Kürsi'de yer alan Allah'ın sıfatlarından ikisini yazınız şeklinde. Ben hepsini yazdım. Hangisi gelirse onların cevabını yazarsınız. Mesela Allah'ın isimleri nelerdir? Ali, çok yüce, Kayyum, kainatın yöneticisi, Azim, aklın bile yanından küçük kaldığı yüce zat, Hay, yaşamı ezeli ve ebedi olarak sarmalayan. Ayet-el Kürsi'de geçen Allah'ın sıfatları ise muhalefetün lil havadis, Allah hiçbir şeye benzemez. İlim, Allah'ın her şeyi bilmesi. Basar da Allah'ın her şeyi görmesi. Cevabımız şu kısım. Yukarıdaki gelirse de oraya yazacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı örnek soruları bu şekilde yayınladı. Bizler de cevaplarını sizlere sunduk. Sizler hangi konulardan sorumluysanız kanalımızdan oraları izleyerek sınavınıza daha iyi çalışabilirsiniz diyor. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz.